Ee, en acısı tabii bu, şu görüntülerden hemen işte bir iki dakika sonra bir anne e, çocuğunu bana e, Türkiye'ye götürmek üzere bu otobüsün önünde e, vermek istedi. Al çocuğumu götür buradan kurtar diye. Çok acıklı bir manzaraydı o. Çocuk tabii bunu duyunca çok e, şok oldu ve panikledi, ağlamaya başladı. E, arkasından başka bir kadın daha getirmek istedi çocuğunu. Çocuklarını dışarıya vermek, göndermek istiyorlar, kurtarmak istiyorlar.
Hayatlarını kurtarmak istiyorlar.
Aslında çözüm bu değil. E, e, biz e, Kimse Yok Mu Derneği ile birlikte e, yetim çocukları e, sahiplenme kampanyasına e, başladık. O çocukları annelerinden babalarından ayırarak buralara getirmek değil, orada e, okullar yapılıyor. Kimse Yok Mu'nun okulları var şu anda inşaat halinde olan. E, terzi evleri var. Dersler alıyorlar kadınlar terzi e, olmak üzere, dikiş dikmek üzere. E, orada battaniyeler dikiyorlar çocuklarına. E, kurs alıyorlar. E, bu çocukları burada aslında evlat edinebiliriz. Buradan yardım ederek o çocukları annelerinden babalarından ayırmadan.
Tam da bu noktada sorayım. Bizleri izleyenler elbette merak ediyordur. Biz ne yapabiliriz diye. Çağrınız nedir buradan?
E, ilk önce e, yardım gönderecekleri yerleri çok iyi tespit etmeleri lazım. Çünkü orada hala iç savaş sürüyor ve e, gönderilen yardımlar elden teslim edilmediği takdirde başka ellere geçebiliyor. O yüzden e, elle verilen e, yardımlar çok daha net ulaşıyorlar. Kimse Yok Mu bu anlamda çok e, ciddi çalışıyor. E, ben kendi ellerimle mesela yüz elli tane paket dağıttım. E, daha sonra ertesi gün bir iki yüz iki yüz elli tane daha dağıttık. Hatta <clears throat> şu anda e, on altı tane iş adamı Bursa'dan ve e, Bursa Vali Yardımcısı e, yirmi milyar para alarak e, oradan alışveriş yaparak çocuklara iftariye dağıtmaya gittiler. Bu da çok gurur verici bir şey. E, ufak bir e, yardım etmek isterlerse elli yedi yetmiş yediye, ben hep söylüyorum, Twitter adresinden de söylüyorum. E, elli yedi yetmiş yediye Darfur yazıp gönderirlerse beş lira karşılığında bir çocuğu sevindirebiliyorlar.
Ben de bir kez daha tekrar etmek istiyorum öyleyse. elli yedi yetmiş yediye bütün operatörlerden zannederim Darfur yazarak yolladıkları zaman beş lira yardımda bulunmuş oluyorlar.
Evet. Bu çok önemli. Ee, özellikle rica ediyorum merkezden ve kurbanlarını, e, zekatlarını, fitrelerini oraya yönlendirirlerse güvenilir derneklerle çok makbule geçecek. Artı oraya gitmek isteyenler lütfen kendi başınıza gitmeyin oralara. Çünkü güvenlik problemi var. Biz bile darp aldık orada ki dernekle birlikte gittiğimiz halde. Lütfen güvendiğiniz derneklere e, yanına giderek onlarla birlikte oralarda olun. Çünkü gerçekten çok ciddi problemler var.
Reyhan Karaca, çok teşekkür ediyorum. Hem geldiniz hem de bu yardım faaliyetleri adına tüm bizi izleyenler adına size teşekkür etmek istiyorum.
Ben teşekkür ederim. Ben bir de bir şey daha söyleyeceğim. Dört gün içerisinde çok ciddi yardımlar olmuş. Biz bunu tanıttıktan sonra. Ben bütün Türk halkına, duyarlı olan bütün Türk halkına buradan sevgilerimi gönderiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bu duyarlı davranışın devam etmesini diliyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz bir kere daha size.
Hoşçakalın.
Ve böylece ana haber bülteninde sonuna gelmiş olduk.